Özellikle 3 ve 4. soru tiplerine dikkat etmek lazım. Baş katsayısı 1 olan 3. dereceden bir polinomum var. P1, P2, P3'ün 0'a eşit olduğunu söylemiş. En basit versiyonudur. Px eşittir 1 çarpı 1, 2, 3 yazınca 0 olması için x eksi 1, x eksi 2, x eksi 3 diye çarpanlarım olması lazım. P4'ü soruyor. Gider x yerine 4 yazarsam 4'ten 1 çıktı 3, 4'ten 2 çıktı 2, 4'ten 3 çıktı 1. Cevabım buradan ne gelir? 6. Şimdi bu en basit versiyonuydu. Tutar burayı 0 demez de 3 derse yine sanki 0'mış gibi düşünüyorum. Baş katsayım 1. 1 için x eksi 1 yazıyorum. 2 için x eksi 2 yazıyorum. 3 için x eksi 3 yazıyorum. Ama 1, 2, 3 yazınca buralar hep ne geliyor? 0 geliyor. 3 çıkması için yana ne yaparım? Bir artı 3 eklerim. Buradan da P4'ü bulmak için x yerine 4 yazarsam 3 çarpı 2 çarpı 1. Dışarıda bir deneyim var. 3'üm. Toplamları da ne gelir? 9. Ama şimdi bunu yine P1, P2, P3'ü vermiş. Ama bu sefer aynı değil. Burada hep 3'tü. Burada birbirinden farklı. Yine ben 0'mış gibi düşünüyorum. 0 olsaydı x eksi 1, x eksi 2, x eksi 3 yazardım. Ama bak buranın yanına ben artı 2 yazsam 2 yazınca 5 gelmez. Çünkü ben 1, 2, 3 yazınca burası ne yapıyor? Sıfırlanıyor. O zaman diyorum ki ben burada sabit bir sayı yazıyordum. Burada hiçbir şey yazmıyordum. Burada da ne yazmam lazım? Ya birinci dereceden ya da ikinci dereceden bir fonksiyon yazmam lazım. Bakıyorum x'ler 1'den 2'ye gitmiş, 2'den 3'e gitmiş. Birer birer artmış. Cevaplar 2'den 5'e gitmiş, 5'ten 8'e gitmiş, üçer üçer artmış. O zaman diyorum ki bu doğrusal bir fonksiyon. Kaçar kaçar artıyor, üçer üçer. X'ler kaçar kaçar artıyor, birer birer. O zaman benim eğimim 3 bölü 1'den 3'tür diyorum. Fonksiyonum 3x şeklinde olacak. Ama x yerine 1 yazınca cevap 2 gelmeli. 3x'te 1 yazınca cevap 3 geliyor. 2 gelmesi için yanına eksi 1 ekliyorum. Şimdi P4'ü bulursam 3 çarpı 2 çarpı 1. Burada da 4 yazarsam cevap ne gelecek? 11. Buradan da sonucum ne çıkar? 17. Buraya geldiğimde yine sanki bunların hepsi sıfırmış gibi düşünüyorum. X eksi 1, x eksi 2, x eksi 3. Ama bu sefer baktığımda 3 artmış, 5 artmış. Yani bu bir doğrusal fonksiyon olamaz. O zaman buraya neyi düşünüyorum? İkinci dereceden bir fonksiyon yazabilirim. X kareli bir şey yazmayı düşüneceğim. En zoru da budur zaten. X kare yazsam 1'in karesi 1. Ama burada 2 var. X kare artı 1 yazayım diyorum. Bak x kare artı 1 yazarsam 1'in karesi 1, 1 fazlası 2. 2'nin karesi 4, 1 fazlası 5. 3'ün karesi 9, 1 fazlası 10. O zaman P4'üm nedir? 3, 2, 1, 4 yazarsam 17 de buradan gelir. 23 olur.